Nasıl, beğendin mi burayı?
Çok güzel. Yani.
Ay pardon.
Teşekkür ederim. Ha, çok da yakınmış burası. Ben niye daha önce gelmedim anlamadım.
Şey... Belki beni beklemişsindir. Hı. Ne oldu, neye baktın?
Menü getirmeyecekler mi?
Ha şey... Ee, bu sefer ben seçsem çok ayıp etmiş olur muyum?
Yo. Yani ben de sürprizlerden hoşlanırım.
Tamam o zaman. Şey, senin için çok eğlenceli bir gece olmadı, farkındayım.
Hayır canım, hayır. Hiç öyle değil.
Efendim taksi çağırmamı ister misiniz?
Yürüyelim mi?
Bu kez de ben yürümek istiyorum. Yürüyelim mi?
Yürüyelim. Ha?
Biraz yürümek istedim. Yürüyelim mi?
Ha? Ay şey, e, buradan gidelim mi?
Parktan gidelim mi? Çok güzel.
Bu defa da benim istediğim yoldan gidelim mi?
Gidelim sevgilim.
Biliyor musun? Sen böyle her yere yürümekle çok iyi bir şey yapıyorsun Engin. Yani çünkü böyle ağır ağır yürüdüğünde daha önce görmediğin şeyler gözüne çarpıyor. Hele geceleri. Yani bence bu şehir içinden hızla geçilmeyecek kadar güzel. Her şeye durup böyle uzun uzun bakmak istiyorsun. Hayat gibi. Çok güzel. İmdat!
Yürü lan!
Öldürecek beni!
Yürü!
Ne oluyor? İmdat!
Kaçma!
Yardım edin!
Bırakın onu. Benim hesabım sizinle değil.
Dur, Allah, Allah aşkına bırakmayın. Ne oluyor ya? İndir onu! Ne olur bırakmayın, yardım edin. Engin! Engin kendine gel! Engin! İmdat!
Verin lan cüzdanları.
Engin ne istiyorsa verelim ne olur Engin.
Tamam tamam. Kardeşim dağ başım burası. Basket kötü olur ha.
Engin! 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 Yardım et Engin! Ne olur yardım edin, bırak. Yardım edin!
Lan bostan korkulu. Karına söyle karımı bıraksın. Yoksa çok kötü olur bak.
Ne olur bırakmayın. İmdat! İmdat! Kimse yok mu? Engin. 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 Engin yardım. Engin yardım. Yardım. Yardım et.
Alo. Doktor Engin Sezer ben. Hürriyet Parkı'na acil ambulans. Abdomen bölgesinden yaralı şahıs var. Acele, acele, acele.
Allah kahretsin. Hadi hadi hadi. Hayat, içinden hızla geçip gidilmeyecek kadar güzel demişti. Tıpkı bu şehir gibi. İnsan durup her detayına uzun uzun bakmak istiyor. Ama her güzel şeyin mutlaka bir bedeli var. Ve hayat ancak önüne geçilmez kurallarını kabul edebildiğin zaman güzel gelir. Ne yaparsan yap, ne olursan ol, ölümün önüne geçemezsin.
Hazır mısın?
Tıpkı aşkın önüne geçemeyeceğin gibi. Hayat tıpkı bir sevgili gibi, onu olduğu gibi kabul ettiğinizde daha güzel görünür. Ölüm de hayata dairdir. Ayrılık da, aşk da. Bunlardan biri gerçekleştiğinde bir karar vermek zorundasınızdır. Korkarak geri çekilebilir, öylece durup hayatı seyredebilirsiniz. Ya da sadece yaşarsınız. Ben yaşamayı seçiyorum. Ve aşkı. Bir kez daha.
Çemberimde gül oya, gülmedim doya doya. Çemberimde gül oya, gülmedim doya.